Şimdi burası Kayseri'mize, yani şehrimize seksen kilometre uzaklıkta olan Yeşilhisar, Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı Köyü. Yani e, Kapadokya bölgesinin doğu kapısı diyebiliriz. Kapadokya bölgesine yakın olması bazı kaynaklarda, bazı kitaplarda Kapadokya'nın bir şey olarak gözükür, sınırlar içerisinde gözükür. Aslında öyle değil. Tabii ki Kayseri'ye bağlı bir köy. Şimdi e, Kapadokya'ya gelen yıllık üç buçuk dört milyon turistin bundan yıllar öncesine kadar baktığımız zaman en az bir bir buçuk milyonu çok rahatlıkla buraya gelir. Burada eğlenir e, ve burada vakitlerini bir gece iki gece konaklamada vakit geçirirlerdi. Mesela buraya gelen tur otobüsleri hemen şu size indirdiğimiz bölgede durur. Orada e, sırayla bekleyen eşekler vardı. Aklınıza kalması için söylüyorum. Bu belki de en aklınıza kalacak bir iki konudan biri bu olacaktır. Eşekler vardı. Çok enteresandır. Bu e, turdan inen, yani otobüsten inen yabancı turistlere o eşekler gördüğü zaman adeta, özür diliyorum, anırmaya başlar. Sanki onlara bir mesaj verir. Adeta bu da tabii turistlerin çok ilgisini çekerdi. Dolayısıyla burada biz eşek turları yapılır arkadaşlar. Burada şimdi görürüz, o tur olan rotadan hep beraber gideceğiz. O zaman öyleydi ama maalesef son yıllarda buraya gelen e, turistlerde bir azalma oldu. O yüzden e, bunu şu anda gösteremiyoruz. Burada iki bölge var. Bir aşağı Soğanlı, iki yukarı Soğanlı. Şu anda esas gerçek Soğanlı'nın şu hemen sizin e, şu karşıya göstermiş olduğumuz esas yerleşim alanı burasıydı arkadaşlar. Daha sonra da buradan e, bazı göçükler meydana geldi ve e, valiliğin de e, karar almasıyla birlikte hemen köyün girişindeki yeni yerleşim alanına taşındı. Şimdi Kapadokya bölgesinden ayrılan buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi Kubbeli Kilise'nin Soğanlı sınırları içerisinde olması. Bakın burası Bizans döneminden kalma bir yerleşim alanı. Yani e, Roma dönemindeki Kayseri e, Roma kralının zulmünden kaçan Bizans halkı arkadaşlar Kapadokya'ya ve bu bölgelere geldiler. Çünkü Roma kralı o dönemlerde ibadeti yasaklamıştı. Dolayısıyla Bizans halkı da, Ortodoks onların çoğu, Bizans halkı da kendi ibadetlerini rahat yapabilmek için onlardan, Roma askerlerinden korktuğu için yeraltı şehirlerine girdiler. Böyle biraz sonra göreceğimiz bazı kiliseler yaptılar. Buradaki belli başlı kiliselerin en başında Kubbeli Kilise gelir. Elmalı Kilise, Karabaş Kilise, Yılanlı Kilise gibi burada irili ufaklı onlarca yüzlerce kilise var. Ama bizim göreceğimiz dört beş tane önemli kilise göreceksiniz. Sadece Kubbeli Kilise'nin aklınıza kalması için söylüyorum. Bakın bütün Kapadokya bölgesindeki kiliseler şöyle baktığınız zaman bir kaya yığıntısı.
Ama içeriye girdiğin zaman inanılmayacak bir fresk, yani İsa'nın Meryem'e hamile kalışı, doğum sahnesi, onun çardağa gerilmesi ve on iki havarisi diyebileceğimiz bir takım figürler görürsünüz. Bunlar yani kilisenin ana teması aslında bununla başlar. Sonuç olarak İsa'nın çardağa gerilmesiyle gökyüzünden ona bir melek tarafından e, bir koç e, işte getirilme sahnesi gibi buna benzer sahneler görürsünüz arkadaşlar. Şimdi e, bakın Kapadokya bölgesindeki Kubbeli Kilisenin en büyük özelliği bütün kiliseler bir taş yığını gibi gözükür. Ama sadece bu bölgede Soğanlı sınırlar içerisinde dış mimari olarak işlemiş olan tek bir kilise vardır. O da Kubbeli Kilise. O da yine Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı köy içerisinde. Şimdi çok fazla dağıtmayalım. Şimdi buranın belli başlı gelir kaynakları var. Buranın en büyük gelir kaynağı biraz önce görmüş olduğunuz soğanlı bebekleri. Dünya ünlü soğanlı bebekleri. Bunlar burada e, özellikle yerli halk tarafından yapılır ve dünya piyasasına, turizm sektörü arasına piyasaya sunulur. Bunlar irili ufaklı, fiyatları değişebilir. Size zaten bir alışveriş yapma zamanı vereceğiz. Belki de, belki de burada gelmişken buranın yerli halkına e, böyle bir küçük bir ekonomik anlamda bir katkıda bulunabilirsiniz. Bu da çok doğal bir şeydir. Arkadaşlar, ama son dönemlerde buraya gelen e, turistlerin sayısı azalmasıyla birlikte insanlar yeni arayışlar içerisine girdiler. Özellikle şunu unutmayın, Soğanlı bölgesindeki en büyük kaliteli e, patatesler burada olur. Yani burada yetişen patatesler, buradaki yerli halk gerçekten olağanüstü güzel yapar. Tam profesyonelce kızartmalık ve yemeklik olarak şey yaparlar. Ben de bunu buranın bir yerli halkının emeğe geçiyor. Bir onların reklamını yapmış olayım size. Dolayısıyla aklınız olsun, Soğanlı bölgesinden alacağınız patatesler gerçekten yurt dışına ihraç yapılır. Son derece profesyonelce yapılır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, ben size saatim saat dört, kısa geçiyorum. on dakikalık bir zaman vereyim. Hemen şu soğanlı bebeklerinden almak isteyen misafirler alsınlar. Bakın lütfen saatlerimizi riayet edelim. Çünkü toplu götüreceğim. Şimdi biraz önce bahsetmiştim ya o şey eşek turlarının olduğu bölge. Sizler hep beraber alacağım. Beni takip edeceksiniz. Hemen şu karşı rotadan sizlere göre yormadan önceliğimiz Kubbeli Kilise olacak. Kubbeli Kilise'yi göreceğiz. Onun tam karşısında, vadinin karşısında panoramik olarak karşısında Elmalı Kilise, Karabaş ve Yılanlı Kilise'yi göreceksiniz. Ama onlara panoramik uzaktan göreceksiniz ama öncelikle Kubbeli Kilise'yi gördükten sonra hep beraber toplu halde devam edeceğiz. E, vadinin sonuna doğru. Bu arada e, ilginizi çeken soru olursa lütfen bana da sorabilirsiniz.
Ben soracaktım.
E, hemen şöyle kısaca bir soru.
Ya soğanlı, neden soğanlı demişler? Bir özelliği var mı ki?
Ya şimdi soğanlı şöyle, buranın soğanlığıyla alakalı olan bir şey değil. Yani soğan ismi değil.
Ha, yani niye demişler?
Yani E, burada bir başka bir isimden geliyor.
Ya da başka bir isimde de öyle döne döne öyle mi oldu?
Onu isterseniz şöyle yine bir ileride ben anlatayım orada, tamam arkadaşlar?
Tamam. Bir de Yılanlı Kiliseyi soracaktım.
Ha, efendim buyurun.
Niye yıl- Yılanlı Kilise demişler?
Şimdi arkadaşlar bakın, e, madem sorunu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi şöyle, buradaki yerleşik halk, Bizans halkı kendilerince böyle işte kutsal gördüğü bazı hayvanları, örneğin Karabaş Kilise.
Ha,
Nedir? İçerisine kilisenin girdiği zaman e, kara e, e, freks diyoruz biz onlara.
evet. Evet.
Bazı frekslere bu şekilde yapmışlar.
Evet.
Orada bir başı karabaş.
Ha, onun için.
Yılanlı. Mesela kilisenin girişine böyle ağzından ateş çıkan, onun bir kutsal bir gücü olduğuna inanılan bir takım işte yılan figürü yapmışlar.
Yılan amblemi.
Adını örneğin Yılanlı Kilise. Mesela diyelim Elmalı Kilise demişler. Elma, bir elma ağacı var.
Ha.
Üzerinde bir takım elmalar var. Onu yenildiği zaman, elmadan koparıp yenildiği zaman onun bazı kerametleri olduğu, şifa olduğu üzerine. Yani kısaca anlatacak bu şekilde. Tamam mı? İnanç var. Hadi şimdi bakın.